Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, kupa kazacağız abi. Bu arada arkadaşlar burada Nonolive'ım var. Bugün saat dokuzda Nonolive çekeceğim. Arkadaşlar burada gösteriyor. Evet abi, her neyse şimdi maçtayız şu an. Ben öldüm büyük ihtimalle ama ölmedim. Aman yarabbi, çen çen ne yapıyorsun abi? Şimdi toplum gelecekler, toplu gelecekler benim için. Benim alanıma toplu geldiler ve ben golü atacağım abi. Evet arkadaşlar. Hop işte bu kadar abi. Kendi kendime paslaşıyorum abi. Bu ne ya? Bugün saat dokuzda arkadaşlar Nonolive'ım var söylediğim gibi. Nonolive'ımı da takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Hop hop ben ölmem, ben ölmem. O şüphem çok iyi olmaya başladı. E, yemeyiz değil mi? Vallahi yiyorduk, adam atıyordu oradan. Nonolive'da canlı yayındayız saat dokuzda. Tekrardan söyleyeyim. Baldi ya. Uy. Çok fena ulti attı arkadaşlar. Spike. Nasıl gördünüz ya? Tamam ben ben adam vuruyorum. Ya ne yapıyorsun Spike? Spike. Mal Spike ya. Adamların pemi daha iyi ya. Çıldıracağım ya. Bizim adam kendi kalesine at. Yeter ya. Sinirim bozuldu abi. Attırmam. Ha salak. Ya kaç kere ulti dolduruyorsun sen Diogo, Diogenes. otuz beş saniyede gol atmazsam bana da çağın demesinler. Hadi bakalım.
Oğlum alın alın alın. Ya ileri bana at bana at bana bana. dört üç iki. Hayır. Gerizekalı ya. Gerizekalı ya. Şimdi ben bu adama ne diyeyim abi? Oo, bizim takım güzel. Bu takımlar kötü diyorlar ama benim için çok güzel abi bu takımlar. Baksanıza erittik iki saniyede. Tamam abi ben golü attım. Lan golümü niye iki... Abi. <laughs> Salaklar ya, salaklar ya. Abi mal mısınız ya? Öf. Golümü... Uf, salak ya. Atamayacaksın ki. Al, atla üzerime, sıç üzerime ya. Lan adamlar. Abi. Al şunu ye. Ya abi bizimkiler niye böyle gerizekalı ya? Abi bizimkilerde özürlülük var ya. Sal lan topu. Ah, ismini. Şimdi bir şey diyecektim. Attım işte bu ya. Abi ben buyum işte. Strax ya. Ne oldu lan beyler? Hava atıyordunuz. Onu da alamaz. Aha mal. Peç mal. Attık. Atarsan sevinirim. Helal lan deli. Ama yine de seni sevmiyorum abi. Çünkü malsın. yedi bin dört yüz olacağız abi bu videoda galiba ya. Bu ne abi? Neyse arkadaşlar önemli değil bir şey. Önemli bir şey değil. Şöyle şöyle şöyle. Aha sen öldün. Olsa iki dakikada erittik abi. Tik bana atamıyor da. Gol. Hiç risk atmadım arkadaşlar.
Öf. Öf. Mal. Abi. Rosa kim ya? Rosa kim? Alırsınız. Siz onu yersiniz, yersiniz. Helal lan deli. Çok kolay yeniyoruz abi. Bu arada arkadaşlar yüz aboneyiz. Aa. Efe gelse ya. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, bu sondan üçüncü maçımız. Alın bakalım. Mikal onu bari Poco'yu öldür lütfen. Aha öldürdü lan. Dur ben geldim. Allah belanı, Allah belanı. Abi bin yüz seksen üç vuruyor ya. Ultisi de boşa gitti bizim malın. Üçü de topu almadan mı geliyor abi? Bunlardan biri akıllıymış. Öldün ki Poco. Hemen gol atmaya gidelim abi. Gol atmaya gidiyorum abi. Ortayı kır. Ortayı kır. Mallık yapma. Ortayı kır. İşte bu. Attık işte. Böyle gol atılır ya. Böyle gol atılır ya. Mikat. Helalsin aslanım. Görmezlik. Of. Of. Ve gol. Bu kadar abi ya. Bu kadar abi ya. Son iki maçımız kaldı arkadaşlar. Ondan sonra videoya veda edeceğim. Sen de abi. Al işte ya. Emz abi. Emz'den nefret ediyor. Aman yarabbi.
Şu Gaming Guy Allah belanı versin. Tamam atamaz, bizimkiler geldi. Ve bizimkiler ne yapıyor? Tamam, topu aldım ben. Ne yapıyorum lan ben? Ölür müsün bir Gaming Guy Y T? Helalsin. Ve gol. İşte bu arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Golümüzü attık. Bu. Sen böyle bir öl. Ah be Gaming Guy Y T. Sen olmasan goldü be aslan. Adamların ortası mahvoldu abi. Gaming Guy Y T geliyor. Sen nereye geliyorsun? Allah'ın görünmezlik bastı. Görünmezken öldürdü ya. Neyse. Biz arkadaşlar ben telefondan oynasam yargı dağıtırım ama bilgisayardan oynuyoruz işte. Öl. Ah ya abi. Of, o bomba ne? Atarsam mis gibi gol olur. Gol. Abi kesinlikle gol. Helalsin bir kuvvet. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini isteyip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve şuradaki saat dokuzda Nonolive'ıma gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.